Bu egzersizimizde 3D Sketch yani 3 boyutlu eskizden bahsedeceğim. Öncelikle yine standart bir parça dosyası açıyoruz. Bu sefer X, Y düzlemime bir iki boyutlu eskiz getirmekten ziyade buradan Create 3D Sketch yani 3 boyutlu eskize geçiş yapacağım. Bunun için haliyle bir düzlem seçmiyorum. 3 boyutlu ortamda çalıştığım için. Buradaki komutların bazılarında bir takım farklılıklar göreceksiniz. Öncelikle bunların nasıl kullanıldığından bahsedelim. Daha sonra 3D Sketch ortamına özgü komutların ne işe yaradığından kısaca bahsetmeye çalışayım. Öncelikle line komutuyla başlayalım buradan. Komutu çalıştırdığımda X, Y ve Z'deki koordinatlarını girebileceğim bir diyalog kutusu çıkıyor karşıma. 0, 0, 0 noktasından başlıyorum. Enter'a bastığımda bu noktayı yakalamış oluyor. Sonrasında Y ekseninde ilerleyeceğim. 0, 40, 0 yazıyorum. Enter'a basıyorum. Koordinat eksenim de otomatik olarak buraya gelmiş oluyor. Modellemeye devam ediyorum burada. Bu sefer X ekseninde ilerleyeceğim. 50, 0, 0 yazıyorum. Dilersem burada tabii ki her iki eksende de ilerleme şansım var. Bunun için sadece uygun koordinatları, uygun ölçüleri yazmam gerekecek. Enter'a basıyorum. Devam ediyorum. Sonrasında Z ekseninde ilerleyeceğim. Bunun için yine uygun koordinat ölçülerini yazıyorum. Ve Enter'a basıyorum. Ben burada koordinat girişi yaptıkça dikkat ettiğiniz üzere referans olarak son noktamı alıyor. Dilerseniz menüden Absolute'a getirerek, yani ilk baştaki 000 noktasını sürekli referans aldırarak da koordinat girişi yapabiliriz. Ben şu anda relatifle devam ediyorum. Dilersem köşe noktalarına yuvarlatmalar da atabilmem mümkün. Bunun için komuttan çıkmadan sağ tuştan Bend diyorum. Seçmiş olduğum noktaya otomatik olarak yuvarlatma atıyor burada. Buradan yuvarlatma yarıçapında girebilmem mümkün. 8 mm giriş yapıyorum. Sağ tuştan OK dediğimde modellemeyi bitirmiş oluyorum. Buradan çıkıp alışık olduğumuz modelleme komutlarıyla burada bir sweep işlemi yapabilirim. Bunun için öncelikle eğrimin tam ucuna bir düzlem getireceğim. Çizgiyi seçiyorum. Noktayı seçiyorum. Düzlemimi getirdim. Sonrasında sağ tuştan New Sketch diyorum. Düzlemimi seçiyorum.
Burası artık alışık olduğumuz modelleme ortamı. Hemen basitçe bir şey çizelim burada. Bu şekilde modelleme yapabiliyoruz. Yapmış olduğum çalışmayı siliyorum. Tekrar 3D Sketch ile devam edeceğim buradan. Çizgi komutunu kullanırken ya burada kolaylık sağlayabilecek bir opsiyon bulunuyor. Bunun için yine basitçe bir çizgi çizeyim. Dilerseniz siz çizimi yaparken köşeleri otomatik olarak da Inventor yuvarlatma atabilir. Bunun için sağ tuştan Auto Bend'in seçili olması gerekiyor. Bu opsiyonu seçtim. Daha sonra koordinat girerek çizim yapmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz üzere buraya otomatik olarak Inventor yuvarlatma attı. Bu otomatik olarak atılan yuvarlatmanın yarıçapını Document Settings'in altından değiştirebilmem mümkün. Bunun için ilgili menüden Sketch sekmesine geliyorum ve buradan düzenleme yapabiliyorum. Ayrıca Application Options menüsünün altından da otomatik yuvarlatma atılıp atılmamasını da düzenleyebilirim. Bunun için burada Auto Bend with 3D Line Creation seçeneği var. Kapattığımızda yuvarlatma atılmayacaktır. Açtığımızda yuvarlatma atılacaktır. OK diyerek devam ediyorum buradan. Evet, eskizimdeki unsurlara geri döndüm. Modellemeyi sıfırdan yapabileceğim gibi var olan bir 3 boyutlu objemin üzerinden de çalışmaya devam edebilirim. Bunun için şöyle bir örnek verebilirim. Eskizimden çıktım. Şöyle eskizimize yine karşıdan bakalım. Extrude edelim belli bir mesafe. Halihazırda elimde bir geometri mevcut şu anda. 3D Sketch'i çalıştırarak devam ediyorum. Burada var olan bir objemin kenarlarını kullanabilmem için Include Geometry seçeneğini kullanmam gerekecek. Bunun için Include Geometry dedikten sonra çizgiyi seçiyorum. Sağ tuştan OK diyorum. Çizim yapmaya devam edeceğim buradan. Çizgi komutumu çalıştırıyorum. Tam şu kenarımın orta noktasını yakaladım. Buradan koordinat girişi yaparak devam ediyorum.
Yine alışık olduğumuz yöntemlerle çizimimi tamamlıyorum. Sağ tuştan OK diyerek uygulamak istediğim modelleme işlemini burada da yapabilirim. Evet. 3D Sketch ortamındaki bir başka komutumuz Helical Curve ile devam edelim buradan. Helisel bir eğri çizmek istiyorsanız şayet bu komut uygun olacaktır. Bunun için aslında 3 boyutlu modelleme ortamımızdaki coil komutu referans olacaktır. Yine buradan ölçü girişi metotlarımız aynı. Bunun için kendime uygun bir opsiyon seçiyorum buradan. Başlangıç noktamı vereceğim. Sonrasında yüksekliğimi belirleyeceğim buradan. Enter'a basıyorum. Sonrasında yarıçapımı gireceğim. OK diyorum buradan. Ve helisel eğrimi oluşturmuş oluyorum. Yani biraz önce yaptığım benzer bir metotla da bu eğrimin üzerine bir düzlem getirerek sweep işlemi yapabilirim. Eskizimi getirdim. Son noktanın iz düşümünü aldım buradan. Kare kesitli bir yay çizebilirim bu sayede. Tam OK diyorum. Şöyle bir eskiz oluşturdum burada. Eskizden çıkıyorum. Sweep diyerek devam ediyorum buradan. OK diyorum. Bu sayede modelimi oluşturmuş oluyorum. Tekrar 3 boyutlu eskiz ortamına dönelim. Ark oluşturmak da yine benzer bir mantıkla yapılıyor. Küçük bir örnek yapalım. Bunun için şu kenarı include geometry ile referans olarak alalım. Daha sonra arc komutunu çalıştırıyorum buradan. Başlangıç noktamı veriyorum. Bitiş noktamı.
Daha sonra koordinat girişi yaparak seçimimi tamamlıyorum burada. Buradan modellemeye devam edebilirim dilersem. Çizgimi sildim. Aynı şekilde spline oluşturmak için de benzer bir metot uygulanabilir. Yine başlangıç noktası verildikten sonra buradan koordinatlar verilerek istenilen noktaya erişilebilir. Bu şekilde spline'ımı oluşturabilirim. Benzer bir metotla diğer iki boyutlu eskizde görmüş olduğumuz unsurları burada da uygulamamız mümkün. Benzer bir şekilde burada da parametrelerimizi tanımlamamız mümkün. Aralığımızı giriyorum. Daha sonra oluştur dediğimde burada eğrimi oluşturmuş oluyor. Nokta komutu yine benzer mantıkla çalışıyor. Daha üzerinde detaylıca durmaya gerek yok. Belirlemiş olduğum koordinatlara nokta koyuyor. Daha sonra bu noktalardan geçen çizgi ya da eğriyi de modelleyebilmem mümkün. Bend komutunu görmüştük. Buradan devam ediyorum. 3 boyutlu eskiz ortamımıza özel 3 komuttan bahsedeyim. İlk olarak intersection curve ile başlayalım. Bunun için önceden birbirine dik iki yüzey çizmiş oldum. Eğriye ihtiyacım var. İlk olarak iki boyutlu eskiz ortamında birkaç çizim yapacağım. Şöyle iki adet yay oluşturalım. OK dedim. Daha sonra benzer bir yayı burada da oluşturuyorum. Tekrar 3 boyutlu eskiz ortamına geçeceğim. Intersection curve'ü çalıştırıyorum buradan. Sırayla yaylarımı seçeceğim. Hemen bana burada 3 boyutlu yayımı oluşturmuş oldu. Ben baktığımda yayımın almış olduğu formu görüyorum. Buradan yine modelleme yapmaya devam edebilmek mümkün. Workplane komutunu çalıştırdım. Eğrimi seçtim. Ucundaki noktayı seçtim.
Buraya getireceğim bir eskizle de istemiş olduğum herhangi bir şekli bu yay boyunca sweep edebilirim. Eskizimden çıkıyorum. Sweep diyorum. Yol seçtim. Bu şekilde de modellememi tamamlamış oluyorum. Evet, bir diğer komutumu görmek için önceden hazırlamış olduğum bir modeli kullanacağım. Bunun için modelimi açıyorum. 3 boyutlu eskiz ortamına geçiş yaptım. Burada amacım modelimin dış sınırlarını belirlemek. Bunun için Select Curve komutunu kullanıyorum. Buradan benden yön soruyor. Yön olarak Origin klasörünün altından X, Y ya da Z eksenlerinden birini seçebilirim. Y eksenini seçiyorum. OK dediğimde bana Y eksenindeki dış sınırları tanımlamış oluyor. Devamında bu tanımlamış olduğu dış sınırları kullanarak yüzey model, bu yüzey modellerden de katı modeller oluşturabilmem mümkün. Kısa bir örnek yapalım hemen. Eskizden çıktım. Patch diyerek buradaki yüzey modeli oluşturuyorum. Sonrasında sizlerin de hatırlayacağı üzere Thicken Offset komutuyla bu yüzeyden yine bir yüzey model ya da bir katı model oluşturabiliyordum. Yüzey modelimi oluşturdum. Ve dilersem buradan modellemeye devam edebilmem mümkün. Evet, modelimi kapatıyorum. Tekrar 3 boyutlu eskiz ortamına geri döndüm. Burada Project to Surface komutunu kullanacağım. Bunun için öncesinde yapmış olduğum çalışmaları biraz temizleyeceğim. İlk modelime geri döndüm. Yan yüzeyime bir eskiz getiriyorum. Yayımı extrude edeceğim. Bir yüzey model yapacağım burada. Aşağıdaki düzlemimden yukarıya doğru belirli bir mesafede yeni bir düzlem oluşturacağım.
Ölçüme giriyorum. Daha sonra bu düzlemime bir iki boyutlu obje çizeceğim. Eskizimden çıktım. Burada yapmak istediğim şey bu yapmış olduğum iki boyutlu çizimin eğrisel bir yüzey üzerine iz düşümünü alabilmek. Bunu iki boyutlu komutlarla yapabilmem mümkün değil. Bunun için 3 boyutlu eskiz ortamına geçiyorum. Ve buradan Project to Surface komutunu çalıştırıyorum. Buradan iz düşümü alacağım yüzeyi seçiyorum. Daha sonra iz düşümü alacağım objeyi seçiyorum. Farklı opsiyonları bulunuyor. Bunları deneyerek neler yapabildiğini görebilmek mümkün. Ben şu anda Project Along Vector'ı kullanacağım. OK diyorum. Ve aşağıdaki eğrisel yüzeyime bu objemin iz düşümünü almış bulunuyorum. Bu tarz bir iz düşümü almayı bir yüzey modelin üzerine uygulayabileceğim gibi bir katı modelin üzerine de yapabilmem mümkün. Bunun için yaptığım işlemi geri alıyorum. Modelin üzerine bir silindir oluşturacağım. Belirli bir mesafe extrude ediyorum. Daha sonra yan tarafa bir düzlem getireceğim. Bunun için bir yay çizeceğim. Üst kenarı kendimize referans olarak kullanalım. OK diyorum. Ölçü vermeden devam edeceğim burada. Eskizimi bitiriyorum. Bu objemin bu silindir üzerine iz düşümünü almak istiyorum. Tekrar 3 boyutlu eskiz ortamına geçiş yaptım. Project to Surface diyorum. Yüzeyi seçtim. Daha sonrasında eğriyi seçiyorum. OK diyerek devam ediyorum. Ve silindir üzerine iz düşümümü almış bulunuyorum. Eskizimden çıkıyorum. Bu eğrinin başlangıç noktasında bir çalışma düzlemi getireceğim. Bunun için yine workplane komutumu çalıştırdım. Eğrimi seçiyorum. Ve başlangıç noktasını. Daha sonra buraya bir eskiz getiriyorum.
Rahat çalışabilmek için Slice Graphics komutunu çalıştırdım. Bir daire çiziyorum. OK dedim. Eskizden çıktım. Burada bir sweep işlemi yapacağım. Hatırlarsanız benzer bir metodu sweep komutunu işlerken de görmüştük. Komutumu çalıştırdım. OK diyorum. Ve bu şekilde modellememi bitirmiş oluyorum. Evet. Tekrar 3 boyutlu eskiz ortamına geçiş yapalım. Buradaki diğer ölçülendirme ve kısıt komutları aynı. Dolayısıyla bunların üzerinde tekrar durmayacağım. Aynı şekilde Mirror, Trim, Extend ve Split komutlarında da herhangi bir değişiklik yok. Burada farklı olarak sadece nokta getirirken X, Y koordinatlarından ziyade Z koordinatını da 3 boyutlu eskiz ortamına getirebilmeniz mümkün. Hemen bununla ilgili de kısa bir örnek yapalım. Öncelikle bu parça dosyamı kapattım. No diyorum. Yeni bir parça dosyası açıyorum. 3D Sketch'e geldim tekrar. Points komutunu çalıştırıyorum. Ve daha önceden oluşturmuş olduğum ve 3 boyutlu noktalarımın koordinatlarını içeren Excel dosyasını açacağım. Bu Excel dosyamın yapısı şöyledir. Buradan koordinatlarımı tanımladım. Dosyamı seçiyorum. Hatırlarsanız iki boyutlu eskiz ortamında olduğu gibi bu noktaları çağırırken sadece nokta olarak getir, bu noktalardan geçen çizgiyi getir ya da bu noktalardan geçen eğriyi de getir diyebiliyorum. OK diyorum. Open diyerek dosyamı açıyorum. Ve bu noktalarımın modelleme ortamına gelmiş olduğunu görüyorum. Bu şekilde 3 boyutlu eskiz ortamında bitirmiş oluyoruz. Dosyamızı kaydetmeden çıkabiliriz.